Mars, insanlık için her zaman büyüleyici bir hedef olmuştur. Uzay keşfinin heyecan verici bir parçası olarak Mars'a yapılan yolculuklar bilim dünyasının ve halkın merakını cezbetmiştir. İşte Mars'ın bu kadar ilgi çekici bir hedef olmasının ardından nedenler ve insanların Mars'a yolculuk yapma arzusu hakkında daha fazla bilgi. Mars özellikle dünyaya benzer koşulları ve geçmişte yaşamın var olabileceğine dair işaretleri taşıyan bir gezegen olarak öne çıkar. Bu nedenle bilim insanları ve uzay ajansları Mars'ı yakından incelemeye odaklanmıştır. Bu kızıl gezegen yüzeyindeki benzerliklerle büyüleyici bir şekilde dünyaya benzerlik gösterir. Bir zamanlar sıcak ve ıslak bir gezegen olduğuna dair kanıtlar bulunurken bu potansiyel olarak yaşamın varlığını destekleyen bir faktördür. İşte Mars'ın insanlar için neden bu kadar ilgi çekici olduğuna dair bazı ana nedenler. Mars'ın yüzündeki belirtiler geçmişte sıvı suyun varlığını işaret eder. Bu yaşamın var olma ihtimalini arttırır çünkü su yaşamın temel ögelerinden biridir. Mars'ın yeraltı buzları da gelecekte insanlar için çok değerli bir su kaynağı olabilir. Mars, insanlar için potansiyel bir ikinci ev olarak kabul edilir ve uzay ajansları insanların Mars'ta koloniler kurabileceğini ve böylece insanlığın gelecekteki uzay yolculuklarının bir temelini oluşturabileceği konusunda çalışmalar yürütüyor. Bu dünya dışında yaşam alanları oluşturma fikrini de desteklemektedir. Mars gezegenlerin ve evrenin evrimini anlamak için bir laboratuvar gibi kullanılıyor. Bilim insanları Mars'ın jeolojik tarihini inceleyerek gezegenlerin nasıl şekillendiğini ve nasıl yaşam barınabileceğini anlama yolunda büyük bir adım atıyor. Mars'a yapılan yolculuklar insanlık için büyük bir başarıdır ve bu yolculuklarda kullanılan uzay araçları da bu başarının önemli bir parçasıdır. Mars'a ulaşmak için kullanılan teknoloji, uzay ajanslarının yıllarca süren araştırma ve geliştirme çalışmalarının bir ürünüdür. Bu uzay araçları Mars'a ulaşmak ve yüzeyini incelemek için tasarlanmıştır. Örneğin Mars'a yolculuk için kullanılan bir uzay aracı olan Mars Keşif Programı gezegenin yüzeyini ve iklimini incelemek için geliştirilmiştir. Mars'a yapılan yolculuklar aynı zamanda karmaşık misyonların nasıl planlandığını ve gerçekleştirildiğini gösterir. Uzay araçlarının fırlatılması, Mars'a ulaşması ve orada çalışabilmesi için çok sayıda mühendislik ve hesaplama gereklidir. Uzay araştırmalarının dünya çapındaki birçok uzay ajansı ve özel şirket tarafından yürütülmesi, bu tür misyonların planlanması ve uygulanmasında uluslararası işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu bizlere göstermektedir. Son olarak Mars'a yapılan son keşifler ve bu keşiflerin sonuçları insanlığın evreni daha iyi anlama yolundaki incelemelerini vurgular. Mars'a gelen veriler gezegenin geçmiş iklim koşulları hakkında önemli bilgiler sunar ve dünyanın iklim değişikliği ile ilgili öğrenilen derslerin anlaşılmasında yardımcı olmuş olur. Ayrıca Mars yüzeyinde bulunan su ve kaynakların nasıl kullanılabileceği konusunda da yine bize önemli bilgiler sunmaktadır.